Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Önder. Video çekemedim, kuzenlerim vardı. Arkadaşlar, kutular gelmiş oyuna. Ama ben onun yerlerini biliyorum. Bir tanesi burada. Bir tanesi ağacın altında. Bir tanesi de suda. Suyun içine bakın bulursunuz. Bu arada arkadaşlar oyunu şöyle yapmış. Bakın. Bakın şurada kutu var. Ama o sürpriz kutu tabii ki de onun içinde. Bunun için enerjisi de kullanmanız lazım. Bir tanesi de bunun, bunun arkasında. Şimdi geldik. İki tanesi de Sadık Dost Adası'nda. Sadık Dost Adası nerede derseniz robotun yakınında bir ada var. Ola. Hadi ki. Arkadaşlar on saat açılması oluyor. Bu ne ya? Yemin ederim. Bu ne? Ha? Tövbe. Bunun içinde enerji içeceğinizi almanız yeterli. Gösterdim arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar ben e, uçakla bakacağım.
Şurada arkadaşlar. On. Arkadaşlar şimdi son kutu nerede diyeceğiniz. Robot, şu robot, robotun e, arkasında bobina var robotta. Ama koysanmanız lazım. Ben de olmadı yesin. Normalde reklam çıkıyor artık. İzlerseniz reklam çıkmayacak. Arkadaşlar ben kiraladım. Reklamlı olanlar e, mecbur yani. Ben ilk defa robot kullanıyorum arkadaşlar. Değil. Heh, o. Ama arkadaşlar robotu kullanmak zor. Görüşürüz. Arkadaşlar izlerseniz reklam çıkmayacak bana. Görüşürüz. Bay bay.